Müşrikler hep çelişki içerisindedir. Niye? Hiçbir akıllı toplum yoktur ki müşrikler kendilerini akıllılıkla vasfediyorlar. Hiçbir akıllı toplum yok ki mallarını bir tane deliye teslim etsinler. Hepsi Mekke'de mallarını getirip peygambere teslim ediyorlardı. Hem mecnun diyorlar hem de getirip ona teslim ediyorlar. Aleyhisselatü vesselam. Asıl mecnun onlar ki Kabe'yi yapıyorlar. Hacerul Esved'i yerine koyacaklar. İki tane kan davalı kabile diyor ki biz koyacağız, onlar diyor biz koyacağız. Silahları çekmişler, birbirlerini vuracaklar. Diyorlar şu tepenin arkasından ilk gelen adama diyorlar kararı verdirelim. O karar versin kim koyacak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem geliyor. O çıkıyor geliyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onların anlaşmazlıklarını nasıl çözüyor? Bir bezin üzerine koyuyor taşı. İki kabileden birer kişi tutuyorlar, o bezi kaldırıyorlar. Taşı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yerine koyuyor. Aleyhisselatü vesselam. Hem mecnun diyorlar hem de hakem yapıyorlar kendilerini. Müşriklerin çelişkileri burada. Bakın başka bir peygamber, Şuayb aleyhisselam. Ya Şuayb diyorlar, biz sana çok güveniyorduk. Sen aramızda en akıllılardandın. Ne oldu sana diyorlar Şuayb'e. Eminim burada İslam'dan önce cahili hayatında, cahili hayatın belli noktalarında üniversite gibi, eğitim gibi böyle toplumun taptığı putlar var ya. Hani oralarda makam mevki sahibi olan kesinlikle Müslümanlar vardır burada. Bir iki tane de olsa vardır yani. Adam onu dini için terk edince adam diyor ki deliye bak diyor ya, şunu terk etti diyor. Ya ahmak adam, sen bu adamın akıllığını ispat etmiyor musun? Bu adam cahiliyedeyken şöyle şöyle mevki sahibiydi, akıl sahibiydi. Bak müşrikler Şuayb Aleyhisselam'a diyorlar. Sonra da ne diyorlar? Sen diyorlar mecnunsun diyorlar. O yüzden Müslümanda tutarsızlık olmaz. Ama müşrik her haliyle tutarsızdır. Çünkü bu Rahman'dan kaynaklanır. Allah diyor ki Subhanahu ve Teala, bu o kitap ki onda hiçbir şüphe yok. Başka ne de yok? İhtilaf da yok. Siz gördünüz mü bir yerde haram dediği bir şeye bir yerde helal dediğini? Siz gördünüz mü ayetlerin birbiriyle çeliştiğini haşa? Siz gördünüz mü Resulullah'ın sözüyle aleyhissalatü vesselam Allah subhanahu ve teala'nın sözünün çeliştiğini? Bizde eğer Müslüman olarak çelişki varsa biz o kadar Kur'an'dan ve sünnetten uzağız demektir. Ama biz ne kadar şeriata vakıfsak o kadar çelişkimiz yok olmuş demektir. Mesela asrın çelişkilerini sayıyorum. Adam diyor ki La ilahe illallah şehadetin diyor ilk şartı ilimdir diyor.
Güzel. Diyorsun bak bu adam şirk koşuyor. O diyor cahil diyor, bilmiyor diyor onun şirk olduğunu. E sen demedin mi la ilahe illallah'ın ilk şartı ilimdir diye? Ya dedim de bu cahildir diyor. Ya şimdi biz miyiz mecnun, sen misin mecnun? Hem diyorsun ki şarttır. Şart dediğin şey o olmazsa olmazdır, öyle mi? İlim diyorsun la ilahe illallah şart. Ya bu adam cahil nasıl beri olmuş ki ondan? İnsan bilmediği bir şeyden nasıl beri olsun? O yüzden şeriat akla mutabıktır. Çoğu zaman alimler batıl mezheplerin şüphelerini izah ettikten sonra hemen derler ki bu şeriatla ve akılla reddedilen bir şeydir der. Çünkü şeriat akla mutabıktır. Önemli olan doğru aklı yürütebilmektir. Şeriat her zaman mutabıktır. Adam diyor ki ya diyor Kur'an'da diyor bir hüküm var diyor. Neymiş o dedim. Adam ateist, Allah'a inanmıyor. Ya diyor işte diyor bir adam diyor gelse senin bir yakınını öldürse sen ondan diyet alıyorsun, kan parası alıyorsun diyor. E dedim ne olmuş? Adam diyor ki ya diyor benim abimi öldürecekler. Ben diyor o adamı öldürürüm diyor. Ya dedim sen düşün ki 6 tane çocuğu olan bir kadınsın. 6 çocuğu olan bir kadınsın. Sen kalkıp kendi kocanı öldüren adamı öldürttürmen mi sana daha maslahata mebnidir? Yoksa senin o adamdan belli bir miktar kan parası talep edip çoluk çocuğunu kiradan kurtarmak adına bir ev satın alıp oraya yerleştirmen mi? Ha dedi, hiç öyle düşünmemiştim dedi. E senin kuş beynin ne ki Allah'ın ilmini alsın yani? Öyle mi? Önemli olan aklı şeytanın hizmetinde değil, Rahman'ın hizmetinde kullanabilmektir. Allah ayette der ki inne şeyatine leyuhuna ila evliyaihim liyucadilukum. Şeytanlar dostlarına sizinle mücadele etsinler diye vahyederler. Akıl üretirler. Ne dedi Mekkeli müşrikler? Dediler ki siz kendi elinizle kestiğinize helal diyorsunuz. Allah ölü hayvanı öldüren Allah subhanahu ve teala. Allah öldürdü. Peki diyorlar. Kendi elinizle kestiğiniz helal de nasıl Allah'ın eliyle kestiği size haram? Akılsa akıl doğru. Şeytan da aynı aklı yürüttü. Ne dedi şeytan? Dedi ki beni ateşten yarattın, onu topraktan yarattın. Öyle mi? Dedi ki ben ondan üstünüm. Akılla baktığın zaman ateş yakıcıdır. Önüne katar her şeyi yakar. Bu manada güçlü olabilir ama toprak ateşten üstündür. Yanlış düşündü şeytan. Çünkü siz ateşin üzerine toprağı döktüğünüzde ateşi söndürür. Ateşin hiçbir gücü kalmaz. Akılsa bu da akıl. O yüzden aklı şeriata mutabık kullanırsan akıl akıldır. Yoksa aksi takdirde insanların akıl diye çağırdıkları şey İbn-i Teymiye'nin ifade ettiği gibi Allah'tan başka ibadet edilen başka bir put olur. Akıl diye çağırdıkları şey Allah'tan başka ibadet edilen bir put haline dönüşür.